Mete, Niloya, Tospik ve Barbie ile birlikte bakalım bu dev sarı yumurtanın içinden hangi Burger King oyuncakları çıkacak? Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Tospik'i aşağıya alalım. Yumurtayı çok sevdi. Yumurtanın üzerinde dolaşıyor. Müsaade eder misin Barbie'ciğim? Burger King çocuk menüsündeki Scooby Dooby Doo oyuncakları. Daldır bakalım elini Niloyacığım, sana hangisi gelecek? Karıştırayım, karıştırayım. Hop. Oo, bana bir kız karakter geldi. Scooby karakterlerinden bu kız oyuncağın adı Daphne. Daphne giyimine her zaman özen gösterir. Saçlarını her şeyden çok sever. O yüzden elinden düşürmediği bir aynası da vardır. En önemlisi de bazı önemli ipuçlarını da o bulmuştur. Bakalım oyuncağımıza, kolları dönebiliyor. Galiba bu elini döndürdüğümüzde saçlarını düzeltiyor. Ve elindeki aynası, o, o da ne? Bir hayalet mi? İnanamıyorum. Daphne şaşkınlıkla aynasına bakıyor. Arkasındaki tuş yardımıyla aynasını hareket ettirebiliyoruz. Barbie, sen de çek bakalım bir oyuncak. Ben şunu seçiyorum. Barbie için Scooby Doo çıktı. İşte çizgi filmimizin baş kahramanı Scooby Doo. Meşhur tasması ve kolyesi. Karşınızda Scooby Doo. Bakalım özelliği neymiş? Scooby Doo gördüğünüz gibi tir tir titriyor. Yine bir şeylerden korkmuş olmalı. Özellikle hortlak ve hayalet gibi şeylerden çok korkar. Bu arada tabii ki öyle şeyler yok. Hepsi bir kurgu. Ve Scooby-Doo'nun en sevdiği şey Scooby bisküvisi. Ve yemek yemeyi de çok sever.
Sıra bende, sıra bende. Her zaman kızlara öncelik veriyorum. Çok kibarım ben ya. Daldırıyorum elimi. Ne çıkacak bana? Hop. Erkek bir karakter çıktı. Hem de benim gibi sarı saçlı. Paketinden çıkartalım. Bu sarı saçlı erkek karakterimizin adını hatırlayanlar var mı? Düşünün bakalım, düşünün bakalım. Söylüyorum. Fred. Gözleriyle bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Sırt çantasına bakıyor gibi. Hmm. Yoksa arkasına bir hayalet mi saklandı? Fred korkmamış gibi yapıyor ama çok endişeli gözlerle bakıyor. Ne de olsa ekibin lideri Fred'dir. Korkmaması gerekir değil mi? Bir sır söz konusu olduğunda Fred ekibin başı olur ve herkesi o yönlendirir. Bu sonuncusu da Tospik için gelsin. Tospik gibi yeşil tişörtlü birisi var burada. O oldukça da korkmuş görünüyor. Bu korkak karakterimizi hatırlayabildiniz mi? Shaggy, Scooby-Doo'yla yaptıkları ve yedikleri aynıdır. Scooby Doo ile çok iyi arkadaştır. Çok da korkaktır. Her zaman en arkadan gider. Korkudan elindeki lambayı bile arkadaşlarına zor tutuyor. Bu arada fark ettiniz mi? Önemli karakterlerden biri eksik. Kim eksik? Tabii ki Velma. Velma nerede acaba? Evet, bugünkü sır bu. Velma nerede? Hadi araştıralım. Hadi çocuklar, ama Velma'yı arıyorsak önden birisinin gitmesi gerekiyor. Kim olacak bu acaba? Ben olamam, ben olamam. Çok tırsıyorum ben, çok korkuyorum. Ben arkadan gelirim. Şey arkadaşlar, ben gelemem. Ee, şey yani önden gidemem. Ee, ben arkadan sizi korurum. Önden birisi gitsin. Görünüşe bakılırsa yine ekibin lideri olarak benim önden gitmem gerekiyor. Hadi düşün peşime. Ya da bir dakika Scooby, sen önden gider misin? Olmaz olmaz. Peki iş başa düştü, o halde ben gidiyorum. Beni takip edin. Arkamdan gelmemezlik yapmayın sakın. Sıra sende, sıra sende. Defne, hadi yürüsene Defne. Arkadan geleceğim ben. Ah tamam, gidiyorum.
Hadi Scoop gidiyoruz. Hmm, yan yana gidelim bence. Velma, Velma neredesin? Velma neredesin ama? Her yeri aradık, Velma'yı bulamadık. Videomuza veda edeceğiz. Aa, birisi eksik. Tospik, Tospik neredesin? Hadi veda edeceğiz. Neredesin ama? Durun çocuklar, durun durun. Velma'yı bulamadık ama Tospik'i belki biz buluruz. Bize bırakın siz o işi. Tamam çocuklar, size güveniyorum. Hmm, sevgili Tospik nerede olabilir? Hey Fred, sanki sarı yumurtaya doğru gitmişti en son. Aa evet, ben de hatırlıyorum. Hadi yürüyün gidelim. Çocuklar, sarı yumurtanın bir kısmını buldum. Hadi içine bakalım. Kim bakacak içine? Bu sefer Scooby Doo bir baksın. Hmm, tamam tamam. Koku alma gücümle ben bakarım şimdi. Burnum iyi koku alıyor diye Tospik'in kokusunu alabileceğimi zannediyorlar. Neyse bir deneyelim bakalım. Oo, gelin çocuklar gelin. Buradaymış Tospik. Bulduk onu. Aferin Scooby, bulacağına emindim zaten. Niloya'ya haber verelim. Buldunuz mu? Buldunuz mu arkadaşlar? Bulduk bulduk. Çıkartmak için yardımına ihtiyacımız var. Çünkü o çok büyük. Peki geliyorum o zaman. Gel bakalım Tospik'im. Seni tatlı Tospik, saklambaç oynamak istedin demek. Hadi şimdi yarıştıralım kuşlarımızı. Birinci sırada kırmızı kızgın kuş geliyor. Oo, bir tanesini yere serdi. Pepe'nin kırmızı kuşu için bir puan. Ve karşınızda Niloya'nın sarı kuşu geliyor. Kaç tane devirdi bakalım? Tam iki tane. Niloya'nın sarı kuşuna iki puan. Bakalım Kayu'nun mavi kuşları neler yapabilecek? İşte geliyor kuşlar, geliyor. Mavi kuşlar sıfır puanda. Ve işte Mete'nin Şahin'i sırada. Sizleri selamlıyor. Şahin tam üç tane kuş devirdi. Harikasın Şahin.
Mete'nin Şahin'i üç puanla yarışı kazandı. Peki bu challenge'ın kazananını kimler tahmin edebildi? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Gel bakalım, hadi veda ediyoruz arkadaşlara. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı ve videomuzu paylaşmayı sakın unutmayın. Ve sakın unutmayın, hayalet, hortlak gibi şeyler yoktur. Sadece kurgusal hayal ürünleridir.